Minare var. Cami yok. Felaketin en büyüğü. İşte burası bizim köyün cami yeriydi. Gördüğünüz gibi minare duruyor ama cami gitmiş. Evet değerli köylerim, komşularım, akrabalarım. Şu an Büyükköy'deyim. Size bir video atayım dedim. Köyün son hali bu.
Yavrularım gözyaşını böyle silmeseydim keşke. Urfa'yı Adıyaman'ı, Islahiye, Kırıkhan'ı, Diyarbakır Elbistan'ı böyle görmeseydim keşke. Anaların feryadını böyle görmeseydim keşke. Böyle duymasaydım keşke.